Hayat söylüyor oğlum, hayat. Bir polis asker öldüren. Polisi asker öldüren. Ve insanlara, sivillere hedef alır. Onlara Kur'an Fatih okumaz. Hayat söylüyor, Kur'an diyor, hayat söylüyor.
Bakın şu anda HDP belediyeler hakimdir. Şu anda HDP burada devlettir. HDP şu anda burada devlettir ha. Devletsen sen niye hendek işle uğraşıyorsun? Hendek devlet çözüm değil. Hendek Kürtler yok etme hareketidir. Arkadaşlar, Müslümanlar, burası kafirlerin, zalimlerin amacı bizi Suriyelileştirmektir. Suriye hiç olmazsa biz geldik Diyarbakır'a. Benim yeğenlerim geldiler buraya. Ama peki ben nereye gideceğim şu anda? Benim gidecek bir memleketim yok. Ben nereye gideceğim? Binlerce insan esnafımız zarar etti. Top attı on binlerce esnafımız. Ve esnafın şeriat olsun, Kürt'ten olsun. Esnafın çoğu da HDP'ye oy verendir. Sana oy verene niye böyle yapıyorsun yani?
Polislerimiz, askerlerimiz her gün canını veriyor, canını.
Vay peki benim kimlik, Kürdü benim kimlikim gence bağlıdır.
Her gün şehit düşüyorlar, şehit. Canını verirler, bizim için geri adım atmıyorlar.
Burada bakmak lazımdır, lazım değil.
Canını verirler, geri adım atmak yok.
Ben Vali Bey'in yanına gittim. İki yüzlü adam iyi değil. Tek yüzlü olacak. Ya
PKK'lı teröristler Kürt halkından ne istiyor? Herkes evinden yurdundan oldu. Herkes diyor bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın, ses yok. Herkes evinden oldu.
birlik yok, birlik yok.
Sebepsiz yeredir bütün bunlar.
Destek veriyorlar.
Birlik yok işte, bize onu diyor. Millet boşuna mı eksi 10 derecede gece sabaha evini taşıyor? Rahatlık mı battı bunlara?
Ben şahsen,
Niye evini taşıyorlar?
memleketim zenginiydi.
Devletimiz vardır, yok değil.
1970
Vatandaşım ben, Diyarbakır çocuğuyum ben.